Bir önceki bakan Mahmut Özer okul öncesi bir buçuk milyon öğrenciye vermiş olduğu ücretsiz öğün mevcut bakan Yusuf Tekin döneminde kaldırıldı. Yine Mahmut Özer iki bin yirmi üç yılı Mayıs ayında okul öncesi eğitimin ücretsiz olacağını söyledi ama on dört Ekim'de şu anki bakan Yusuf Tekin okul öncesi eğitimde katkı payı uygulaması getirdi. Mahmut Özer iki Nisan iki bin yirmi üç tarihinde tüm eğitim kademelerinde okullaşma oranının yüzde doksan dokuza ulaştığı yönünde bir tweet atarak basın açıklamasında da eğitimin tüm kademelerinde okullaşma oranı yüzde doksan dokuzun üzerine çıkarıldı. Okullaşma oranımız okul öncesi beş yaşta yüzde doksan dokuz buçuk, ilkokulda yüzde doksan dokuz buçuk, ortaokul ve lisede yüzde doksan dokuz nokta bire ulaştı demişti. Ama Sayın Bakan Yusuf Tekin'in döneminde Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi sitesinde ilkokul düzeyinde okullaşma oranı yüzde doksan üç virgül seksen beş, ortaokul düzeyinde yüzde doksan bir virgül yirmi bir, orta öğretimde yüzde doksan bir yedi, yüksek öğretim düzeyinde ise yüzde kırk altı virgül iki deniliyor. Şimdi burada tablo Yusuf Tekin böyle diyor, Mahmut Özer böyle diyor. Siz birbirinizle çelişirken, birinizin söylediğini öteki doğrulamazken biz hanginize inanacağız Sayın Bakan?